Arkadaşlar hala katılmadıysanız elli bin lira değerinde Keydrop'ta yeni bir üç tane bıçak çekilişi oluşturdum. Açıklama kısmına da linkini bıraktım. Tıklayıp sizler de katılabilirsiniz. Son bir ay içerisinde F B B kodumla siteye beş dolar bakiye yatırdıysanız tekrar bakiye yatırmadan zınk diye katılabiliyorsunuz. İlk kez katılacaklar için de söylüyorum. F B B kodum Keydrop'ta hem yüzde on bonus veriyor hem bedava elli sent veriyor. beş dolar da F B B kodumla yatırırsanız bu çekilişe katılabiliyorsunuz. İlk kez kullanıyorsanız şu yüz kod yerine F B B yazarak bedava elli sent bakiyenizi de alabilirsiniz. Şimdi gelelim güzel bir kasa savaşı yapıp katlamaya çalışalım. Bir sonraki videomda sizlere inanılmaz güzel bir sürprizim var. Spoiler vermek istemiyorum ama artık F B B'yi görebileceksiniz bu sitede diyeyim. Ufak bir spoiler vereyim ya. Vallahi vermek istemiyorum dedim ama verdim. İlk kasa savaşımızda Spider-Man kasasıyla başlayalım arkadaşlar. Şöyle dört tane mis gibi koyduk. Karşıya da dandik botlar geldi. Yani dört yüz elli dolar, doksan doksan yüz seksen. Yani ikisinin toplamı yüz seksen olması gerekiyor. Maalesef bir kasa parasını çıkarabildik şu anda. İkinci kasaya bakıyorum. Süpersin abi. Kendime süpersin diyorum çünkü altı yüz dolar bıçak çektim. Biz şu anda kârdayız. Karşı tarafta güzel itemler çıkartırsa bize yarayacak. Fark şu an beş yüz dolar abi. Geçemezler ama hani biraz bir şeyler çıkarsalar çok tatlı olacak çünkü yani kar etmek istiyorum ben. Çok kötü itemler çıkardılar. Büyük ihtimalle fitleyecek abi. Yani fitlemedi. Daha fazla kazandırdı ama yani adamlar hiçbir şey çekemedi. dört yüz elliye yedi yüz sekiz aldık. Gayet iyi bir sayı bu arada. Gelelim kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi Case Battle'a geliyorum. Ya ben bugün yayında şu on dolarlık kasadan açtım arkadaşlar. Hatta sekiz buçuk dolar. Bundan dört yüz dolar bıçak çıktı. Şimdi sizlerin karşısında da açmak istiyorum. Bakalım bu kadar ucuz bir kasadan tekrar bıçak çıkartabilecek miyiz? Ya tabi dolara vur, doları T L'ye vurduğunda pahalı ama diğer kasalara nazaran biraz daha ucuz diyebiliriz buna. İlk kasadan kırk bir dolar geldi. Çok iyi bak. beş altı tane kasanın parasını tek bir itemle çıkarmış olduk. Neyse devam edelim. Diğerleri bayağı kötü çünkü. Zınk, Decimate, of, bir tane daha aynısından geldi. Süper gidiyoruz. yüz on iki dolar verdiğimizi çoktan çıkardık biz. altı tane de kar kalacak bize. Bak karşıya da güzel bir item geldi. Gerçekten sekiz dolar olduğuna bakmayın. Mükemmel bir kasa abi. Yayında da katladım. Videoda da katlıyorum. Bakalım ne kadar alacağız. Bak seksen beş dolar verdik kişi başı. Zınk diye koyduk. Bize de kill confirm geldi. otuz altı dolar. Çok iyi. Oha onlara da eyvah eyvah. Fark azalıyor lan. Fark azalıyor beyler. Hadi lan. Hadi oğlum yirmi dolara kadar düşmüş fark. Hala üç kasa var. Hadi zınk. Hyper Beast geldi karşıya. on sekiz dolar. Oğlum bize çok kötü çıkıyor ya. sekiz dolara kadar düştü fark. Yapma bunu. Yapma bunu. Sadece üç dolar fark var aramızda. Hadi lan. Son kasa. Sıçtık ya. Abi son kasadan kaybettiğimiz paraya bak ya. seksen beş verip iki yüz yetmiş dolar aldılar. Yani ne kadar fazla, pardon.
Pardon, yanlış hesapladım. iki yüz yirmi dolar falan aldılar ama iki katından daha fazla abi, gayet iyi. Madem o savaşı da kaybettik. Geliyorum. Bir kere Jungle Action açmak istiyorum ya. Onunla açmak istiyorum beyler. Bu kasa harbiden yeni gelmesine rağmen çok güzel. Şimdi ikili açımda yetmiş, her bir açımda yetmiş altı dolar çıkması gerekiyor. İkimizin toplamı. Kâr edebilmemiz için. Başladık abi. yetmiş altı dolar asla etmez. yirmi dolar çok kötü. Karşısında otuz üç dolar, onlar da kötü. Hadi bir tane bıçak gelir mi? Çantiko çıktı karşıya. Oo, bir anda öne geçtik abi. Güzel. Devam. Zınk. Ulan Bayonet Fade geçti var ya, ödüm patladı ödüm. En az bin dolar vardı o item. üç dolar fark var aramızda. Yine kötü gidiyoruz bu arada. Hyperbeast'te öne geçtiler. <clears throat> Son altı kasa kaldı artık. Zınk. Çantiko para eder mi? Abi bazen Factory'ni çıkıyor diye bekledik ama maalesef Factory'ni olmadı. Aha Vulkan. Çok iyi Vulkan. iki yüz otuz dolar be. Bakın üç yüz seksen dolar vermiştik. dört yüz elli altıdayız biz, gayet iyi. Bir tane de bıçak geldi. Ya bu kasayı gerçekten çok beğendim ben ya. Biraz pahalı ama yapacak bir şey yok. Beğendiğimi söylüyorum sadece. sekiz yüz elli altı dolar. Devam ediyoruz. Hadi oğlum. Son bir kasa kaldı. Yani geçemezler ya. İki katlarından daha fazlayız. Yine verdiğimizin iki katını aldık diyebiliriz bu kasa savaşıyla. Yani üç yüz seksen verdik. Bakıyorum yedi yüz on yedi almışız. Gayet iyi. Madem bu kadar ucuz kasa savaşı yaptık arkadaşlar, biraz daha pahalı kasalara geçmek istiyorum ben. Add case diyorum ve Jester kasasından yedi tane koyuyorum. Bakiyemizin yarısı ediyor bu. Underdog modunda açacağım. Çünkü bilmiyorum ya, şanssız olduğum için underdog açtım. Umarım karşı taraf pahalı itemler çıkartabilir. Imor'la Lilo var karşıda. Çok güzel. Onların bıçağı daha pahalı. Aynen öyle. Şu anda gerideyiz ama iki tane bıçak çıkardığımız için. Süper be. Süper abi. Karşıya bir tane daha bayonet geldi. Hadi oğlum. Devam. Devam, devam, devam. Çok pahalı itemler çıkıyor karşıya. Fark ne kadar? Fark dokuz yüz dolar. Süper gidiyoruz şu an. Aha. Süper yine. Hem bize bıçak çıktı, onlara daha pahalı bıçak çıktı. Çok iyi bir para bırakacak bu kasa savaşı. Aşırı iyi para beyler. Bak şu an bile yedi yüz dolar kârdayız minimum. Hadi fark dokuz yüz dolar falan. Yapma, yapma. Neyse hala çok fark var. Umarım son anda çok pahalı bir bıçak çıkarmayız ya. Ondan korkuyorum şu an. Süper bir kasa savaşıydı abi. Bakın bin iki yüz dolar verdik. Kişi başı iki bin üç yüz dolar aldık. Mükemmeldi. sekiz yüz otuz sekiz dolar bakiyemiz var. Bununla da sitenin en pahalı kasasından açacağım. O yüzden bir tane item satmaya giriyorum. Şunları satacağım. Sat babam sat. Zınk. Şunu da sat. Şunu da sat. Eldiveni de bir çekelim. Bakalım gönderecekler mi? Aha da dokuz yüz beş dolar bakiyemiz var. İki tane sitenin en pahalı kasasından açıyorum. Bakalım kar bırakacak mı bize? Umarım kazanırız tabi. Kazanalım. Kar bıraksın. Başka bir şey demiyorum. Kasa savaşımız başladı. Hadi oğlum. Zınk. Kötü. Kötü. Bayağı kötü. Karşısı da bayağı kötü. Oy kazanmışız lan. Süper abi. Aynısından bir tane daha yapabiliyoruz mu? Yapamıyoruz. Sağlık olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.